Sıracalıyla nasıl yapayım bu işleri?
Elini çıkar çalıştır gari git şöyle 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 yapacağım. Ahıra sok. Bahçeyi yaptır ben gelesiye kadar gelir. Anam o ne lan?
Lan in lan oradan.
Allah canını almaya kız.
Nereye gidiyorsun kız sen?
Kız ne arasın? Aman ay Yasin hiç yapasım yok vallahi.
Ne yapayım anne?
Ne yapayım vallahi bir yonca ekeceğiz ama hiç canım istemez. Ramazan'dan önce eksik iyi olur. Ağzımızın orucuyla zor olur yarın 2 gün sonra ama benim kolum da hiç kalkmıyor lan benim.
Sen istersen bir tatile git.
Tatile değil de canım şey ister. Nevşehir'e Selda teyzenin yanına 2 gün cihaz gitsem de. Gel açık oturalım şuraya. Belim ağrıdı şu ağaca yaslanayım. Şöyle açık belim dinlensin lan vallahi billahi. Bel cihazlarım koptu hiç canım istemez.
Ya tamam git Selda teyzenin oraya da. Buraya kim bakacak?
İşte ben de düşünüyorum düşünüyorum onu da gitmesem de ben hem gönlüm istemiyor annem. Açık 2 gün kollarım bileklerim vallahi çalışmaktan sızladı. 2 gün cihaz tatil istem kendime gelirim. Siz burayı 2 gün o evde sıracalığı yatıracağım çalıştır. Ben nasıl çalışırım?
Sıracalıyla nasıl? Sıracalıyla nasıl yapayım bu işleri?
Ama elimi çıkar çalıştır gari git şöyle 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 yapacağım.
Ana bu yine gidiyor bir yerlere. Bu giderse bütün işler bana kalır.
Ahır.
Dur bir hayal kurayım bakayım. Pancar mı kız bu? Ana hayali bile ne biçim.
Bu da pancar. Neyse bunu da kaynatıp yerim. Pek sevmem ama neyse idare eder. Ana acı marul. He. Şu ne ki acaba? Bu da yenir bence. Bunu akşama haşlarım, kızartırım, bir şeyler yaparım. Bu her şey, bu anam burada her şeyi kazıyordu. Her şey yenir. Ha? Acı marulumu nereye koydum? Akşama yemeğim de hazır. He. Gözlüğüm nerede? He. Başka da yapacağım bir şey yok. Şu da yenir. He. Bunun sapını da yeni görmüştüm sanki.
İkinci hayale geçiyorum.
Bu kadın var ya iyi bir herif alaydı, zengin bir herif alaydı. Böyle bok taşımak yerine gülleri taşıyorduk elimizde. Ama ana var ya. Ana. Şuna bak ya. 40 kere kırklansam çıkmaz bu. Akşama kadar nasıl bitecek bu bok? Allah'ından bul Emin.
Sevmedim. Üçüncü gelsin.
Çalı çırpı topla dediydi ama herhalde bunları dediydi. Bunlar sobaya nasıl girecek? Gerçi yandıkça zaten düşer değil mi? Tamam bunlar da bir anam. Var ya ana sen gezmelere git. Ben buralarda iş yapayım. Ama seni bir daha şey yaparsam.
Yok anam yapamam. Çık hayallerden. Çık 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 çık. Çık.
Ben gelesiye kadar belli. Ondan anam o ne lan?
Lan in lan oradan.
Allah canını almaya kızım.
Nereye gidiyorsun kız sen?
Kız ne arar sen orada?
Sen lan nereye gidiyorsun? He?
Nereye gideceğim kız?
Şiu! Nereye gidiyorsun?
He kız hesap mı vereceğim sana?
Ya ana gel ya gidelim ana kalk ya.
Allah'ın cezası. Aa,
Ben kim yapacak bu işleri bu kadar?
Sen yapacaksın.
sen yapacaksın sen. Yoruldum. Kolum bacağım tutmaz oldu galiba. Sen yapacaksın. İyi içip yatıyorum.
Ben durmayaydım, gizliden kaçacaktım değil mi?
Ne kaçacağım kız? Ne kaçacağım? Ben kendim giderim. Eşkere giderim. Oğlum bak bunu al başımdan. Bak benim çok canımı sıkıyor.
Sen gideceksin he?
Tamam. Mübarek üç aylardayız.
Sen ben dururken gideceksin.
Vallahi döverim bak seni. Canımı sıkma benim. Çekil hastayım zaten.
Ben bunu çalıştırıyorum anne.
Beni de götüreceksin o zaman. Beni de götüreceksin.
Yürü git kız.
Ben seni götüreceğim de bu işleri kim çevirecek niye? İşim gidecek.
Ben ne yapacağım burada?
Yiyip içip yattın masa çalışacağım.
Ben çalıştırıyorum anne bunu.
Çalıştır annem sen bunu ya.
Bunun eline falan bırakma beni.
Kız beni eline al. Kız beni eline al.
Beni bunun eline bırakma.
Anne çalışmıyor anne çalışmıyor işte.
Çalışır oğlum ben gidince eşek gider.
Çalışsana kızım.
Tamam kız salacağım seni tamam mı?
Tamam.
Hadi sen git. Salacağım.
Ne oluyor lan buna?
Tarlaya yürü yürü. Beni eline al yürü. Yürüsene kızım. Ya yürüsene yürü yürü.
Bir şey düşünüyorum.
Düşünme yürü.
Elmamı da şişti.
Beni eline al. Elmayı bırak beni eline al. Al beni al.
Ama ben bunun hesabını sormaz mıyım?
Güzel belli güzel belli.
Senin bana işin düşecek ama.
Kızım ben ne yapayım? Annem öyle diyor.
Niye salacağım diyorsun sen?
Selda teyzenin oraya gidecekmiş.
Selda'nın ağzına köpek sıçsın. Nereye gidiyor burada iş dururken?
Kadın yorulmuş dinlensin. 2 gün yardım ediver bana.
Allah Allah. Ben de Dönenur'un yanına gideceğim arkadaşım. Gidemiyorum. O zaman ben de gideceğim.
Tamam bu iş bitsin gideceğim. Annem geldikten sonra sen de gideceksin.
Söz mü?
Söz. Ama iyi çalışın hadi.
Tamam o zaman.
Hadi. Hadi nazlanmadan çalış hadi.
Çevir bak.
Düzgün bas ama. Heh, olacak hadi. Hadi. Şuradan al şuradan al bak. Sıra sıra bas. Tek taraftan gitme.
Allah'ım ne yapıp yapıp benim bu kadını göndermemem lazım hiçbir yere. Yoksa var ya benim burada canım çıkar. İşten kaçacak yer de yok. Kaçtığım zamanlar en azından bu yapıyordu.
Ne düşünüyorsun kız?
Ne oluyor lan? Bir şey de öğrenme. Allah Allah. Şurada bir hayal kuruyoruz denizde.
Akşam yapacağın yemeği mi düşünüyorsun yoksa?
He, akşam yapacağım yemeği düşünüyorum. Restorandan böyle yer ayırttım da hep birlikte gideceğiz.
Oo. Olur.
Şebek lan bu çocuk. Vallahi bildiğin şebek. Anasına çekmiş.
Akşam güzel yemek yap kız.
Ne vallahi bak var ya. Gel lan buraya.
Kızım dur ya. Ne oluyor?
Kafanı kırarım bak.
Tamam hadi hadi.
Ne?
Hadi yemeği yap yürü.
Hadi git bakalım gidebiliyor mu?
Ay, kız hadi çevirin bir yardım edin. Ayakkabılarımı falan bir yanaştırın kız.
Kız ana gidiyor mu?
Kız salak ben gidince dökeceğim suyu. Oralara su dökülür mü? Ben gidince yu yıkar.
Tamam tamam sen ayakkabını giy. Gidiyor musun sen?
He gidiyorum. Allah canını almaya kız bu ne? Allah cezası. Oyun koşun devrilsin.
Sen gidebileceğini mi zannettin he?
Seni var ya, bu süpürgenin var ya kör tarafıyla öldürürüm seni. Cezası.
Ana!
Allah belanı vermeyin. Ne yaparsan yap oraya gideceğim. Beni vazgeçiremezsin. Gideceğim. Gideceğim daha vakit var.
Ayakların iyi oldu mu?
Allah'ın cezası. Allah'ım bu ne ya?
B planı. Bu yine gidecek kız. Gidiyor mu ana?
Gideceğim sana mı kalacağım Allah'ın cezası? Vazgeçirebileceğini mi sandın?
Tamam tamam git, ben bir daha bir şey yapmayacağım.
Çıkar şuradan benim çizmelerimi yürü. Kız yürü trene yetişeceğim yürü.
Sonraki plan.
Arkadaşlar şu ana kadar videomuzu izlemişseniz eğer yorumlara şöyle bir kalp koymayı unutmayın. Söz sende Sıracalı.
Emine Uzuner, 68 Yasin, Ayşe Polat, Ramazan Tezcan, Hatice Acar, Serin Şekerci. Videolarımıza verdiğiniz katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuza yine büyük harflerle yorumlarınızı bolca yaparsanız haftaya çekeceğimiz videoda yine takipçilerimizin isimlerini videomuzda geçireceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz destekleriniz için.
Söz sende Yasin.
Şimdi videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler.
Hadi iyi seyirler. Hadi bayım kalkın. Anam kalkamıyorum.
Bak kız ana.
Kız ana kalksana.
Anam.
Video bekliyorlar. Çabuk.
Hadi yürü.
Yürü. Yasin. Yasin.
Efendim anne.
Oğlum gel hele gel.
Buyur anne.
Oğlum ben gidiyorum. Önce buralar süpürttür sonra da yıkattır. Bak tozuyla yıkattırma yapışa kalır. Önce süpürttür sonra yıkat. Hani kız botlarını getirdin mi?
Tamam.
Getiriyorum, getiriyorum.
Agi agi.
Şimdi benim anlamadığım.
Şunu giysen sen konuş konuş.
Önce süpüreceğim, sonra mı ıslatacağım anlamadım.
He annem şu önce süpürttür. Sonra şey. Kız yardım edeceğim
He.
Al al ben giydiriyorum.
diyorum bir şey yok. Tamam gidin.
Önce süpüreceğim, sonra ıslatacağım.
He he anam he. Maşallah iyi de giydiriyorum. Çocuğun olsa ne yapacağım bilmiyorum vallahi. Ona da kendi giysin diye bakacağım herhalde.
Ben seni götüreyim anne.
Yok anam ben giderim. Şimdi buradan gideceğim ben. Yasin abi, Yasin 68 abim var ya, oraya otomobili koyacağım.
Ha bildim.
Ondan sonra Hatice'de bir kahve içeceğim. Daha trenimin gelmesine daha var annem. Trenle gideceğim ben. Mahsus erken çıkıyorum. Orada gezeyim diye. Senin teyzene uğrayacağım. Bir tane şalvar ölçüsü vereceğim. Bağda bahçede giyerim. Şöyle güzel bir şal.
Selin'e söyle tamam mı? Bir dahakine beni de götüreceğini söyle.
Tamam önce bana diksin sonra sana da dikerim şalvar.
Tamam.
Hadi annem ben gidiyorum. Buralara iyi bakın.
Hadi hadi git.
Kapıyı bacayı açık koymayın. Kapatın. İneği tanayı kontrol et. Şundan gözün üstünde olsun. Çora çocuğa iyi baksın. Altını üstünü değiştirin çocuğun. Bana vermeyi unutmayın. Biberonuna sahip çıkın. Hadi ben gidiyorum.
Duydun mu kız?
Sağlıcakla kalın. Bismillah. Anam Allah canını almaya bu ne kız?
Ne oldu kız? Hadi git. Hadi git.
Dur ana dur.
Allah'ın cezası.
Bağlamış burayı anne bu ya.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Dur anne geliyorum, dur anne geliyorum.
Git git taksi.
Anam! Anam! Allah canını almaya.
Git git hadi git.
Aa!
Anam! Kalk lan kalk lan. Anam!
İp koptu anne, ip koptu ama.
Hastalandı hastalandı.
Anam!
Git hadi.
Anam! Ayağımı ezdin ip kopsa ne olacak?
İp koptu ama anne ya. Takıldım anne. Bir şey var mı anne?
Boyun posun devrilsin. Ayağımı ezdin.
Bir şeyin yok anne, bir şeyin yok.
Anam hastalandı dedim. Gidemiyor. <laughs>
Gideyim.
Yürü git kız, süpür şuraları.
Senin sok annem sok. Ne olursa olsun gideceğim. Sana inat değil mi gideceğim? Gideceğim.
Anne bunu nasıl bağlamış?
Çöz anam çöz.
Çözemiyorum ki.
Çık bakalım.
Dur.
Ben çözerim ama dayak atmazsan gelirim.
Git git. Çantamı arabamı getir anne.
Seni çözmene gerek var mı kız? Yürü.
Çantamı anahtarımı getir.
Tamam.
Merdivende yürü. Allah yürü.
Önce çantanı mı getireyim, sonra anahtarımı getireyim.
İkisi. Ulan ikisini de arada gel yürü.
Dur kız, nereye gidiyorsun? Ben taksiyi gönderdim. Biraz daha bekleyecek.
Otomobille giderim. Otomobille giderim. Allah'ım sen kurtar ya Rabbim şuradan beni. Ver lan ver.
İlk önce hangisini vereyim?
Allah'ın cezası ver lan ver. Bıktım deli mi nesiniz ya?
Allah! Telefon kaldı Allah'ım yarabbim ya.
Hey kız, unutmuşsun telefonumu.
Öf! Ha getirirsen ne olur?
Ben yardım edeyim mi anne?
Düşüreceğim.
Nereye koydun ama?
Ya dur. Evde şarjdaydı anam, şarjım yok diye şarja koydum. Koş koş.
Hangi şarjda?
Lan evde oturma odasında şarjda yürü lan çıkılır lan.
Dur anne, kızıp durma ya.
Ya kızdın mı var gidemedim bir türlü yürü.
C planı. Arabayı bozacağım. Anahtarı bir getireyim. Sigortayı attırdık. Tamam.
Hadi lan hadi. Yürü gidelim yürü. Seni bir geçir.
Tamam anne.
Ay iyi ki 2 saat oldu.
Hazırladım kız ana arabayı.
Anne.
He.
Kayseri'ye giderse bir pastırma getiririz.
Nevşehir'e diyorum, Kayseri'ye de git diyorum oğlum sen de. Ay kız bir anahtarı ver.
Ya uğrayalım ya.
Üstünde.
Ha, tamam. Tamam hadi Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Çoluğa çocuğa iyi bakın. Hadi görüşürüz. 2-3 güne kadar gelirim. 2 gece 3 gün sonra gelirim.
Tamamdır ben de anne.
Tamam sen git de gelmeyi düşünürsün.
Hadi. Hadi bakayım bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bir hafta filan sana müsaade.
Elektrik yok bunda.
Ana tüh, araba mı bozulmuş kız ana? Daha da yeni yaptırdıydık bunu.
Anam gavur sıpası gel kız buraya. Gel lan. Sevmeyeceğim oğlum.
Anam ben bir şey yapmadım.
Gel kız buraya.
Anam, anam, anam.
Sen yaptın değil mi kız?
Vallahi ben yapmadım.
Kız sen benim başımın belası mısın?
Anne dur yapma anne. Anne yapma.
Çekil lan! Çekil sen. Ulan, ulan, ulan,
Dur anne yapma ya. Anne yapma ya. Anne yapma anne ya.
ulan!
Anne yapma.
Anam, anam, anam.
Kız sen var ya, sen
Vallahi ben yapmadım.
Anne yapma ya.
var ya, düşman olsan sevilmem kız, sen başımın belası mısın?
Bak kız ben tamir etmeyi biliyorum.
Kız ne yaptın kız arabayı senin?
Tamir etmeyi biliyorum. Bir göstereyim mi?
Başlarım senin tamirinden.
Göstereyim mi?
Öldüreceğim seni. Seni öldürürüm, sen benim başımın belasısın.
Göstereyim mi?
Dur anne bırak hadi ya.
Dur göstereyim de bir bakın.
Allah'ım gideceğim, gideceğim, gideceğim.
Oh canıma değsin.
Canını tutayım, nereye gideceğim defolup.
Anam.
Lan düşman düşmana yapmaz. Gideceğim. Aha kalırsam buralarda. Gideceğim. Çekil kız önümden, çekil.
Neyle gidiyorsun kız sen?
Aha bununla bak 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 bak, görüyor musun?
Nereden buldun kız onu, sakladıydım ben.
Yedeği vardı salak. Arabanın tek anahtarı mı olur? Çift anahtarı olur bir kere. Çekil git önümden, gözüm görmesin.
Hadi annem görüşürüz.
Görüşürüz kuzum, iyi bak buralara hadi.
Tamam ben de buralar.
Neyse ki.
Yürü kız yemeği yap hadi.
Neyse ki bir D planım var benim her zaman.
B planı ne kız?
Yok bir şey ya. Hadi bakayım görüşürüz. Hadi.
Akşam B planı yemek mi yoksa?
He he sen bir çekil. Uzun İnce bir yoldayım.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu anne?
Allah cezanı versin senin boyun posun devrilesi ağzını patlatacak yavrusumu. Tekerimi patlatmış, tekerimi patlatmış, tekerimi
Ne oldu? Ne oldu?
Anam!
patlatmış, tekerimi. Allah'ın cezası.
Gel kız buraya.
Boyun posun devrilsin, yakalayacağım, öldüreceğim seni, öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Öldüreceksin beni bundan. Öldüreceğim. Beni doktor bulun bana, doktor bulun, doktor bulun bana. Kalpten gideceğim Allah'ım yarabbim.